Kıyaslama ve sorgu yaparak düşünmeye başka bir örnek üzerinde devam edelim. Hemen herkes sineklerin uçarken kanatlarını gözlerimizle izleyemeyeceğimiz kadar hızlı çırptıklarını bilir. Mesela bazı küçük sinek türleri bir saniyede tam bin defa kanat çırpabilmektedir. Sinek böylesine muazzam bir hareket için gerekli enerjiyi nereden bulabilmekte, dahası bu hareketin yol açtığı ısınmayla nasıl baş edebilmektedir? Dilerseniz bu durumun ne kadar olağanüstü olduğunu anlamak için kollarınızı iki yana açın ve bir saniyede kaç defa açıp kapayabileceğinizi deneyin. Bu hareketi birkaç defadan fazla yapamadığınızı göreceksiniz. Şimdi de kollarınızı tam bin defa açıp kapadıktan sonra neler olacağını, örneğin nasıl bir acı hissedebileceğinizi düşünmeye çalışın. Bu kıyaslamayla sineğin hemen hemen tüm yaşamı boyunca bu hareketi yapmasının ne kadar mucizevi bir işlem olduğu daha iyi anlaşılacaktır. Bu küçük örnek, tüm canlılarda olağanüstü bir tasarım olduğunu göstermek için yeterlidir. Tek bir sinek dahi Allah'ın yaratışındaki kusursuzluğu gösteren bir mucizedir. Allah Kur'an'da insanları bu gerçek üzerinde düşünmeye şöyle davet eder. Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi onu dinleyin. Sizin Allah'ın dışında tapmakta olduklarınız, hepsi bunun için bir araya gelseler dahi, gerçekten bir sinek bile yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey kapacak olsa, bunu da ondan geri alamazlar. İsteyen de güçsüz, istenen de.